araştırılmasını istiyoruz. Ve Mehmet Mehmetcan kardeşimize de böyle bir çalışmadan tesadüf olduğu için de teşekkür ediyoruz. Teşekkür Ülkemiz de. için belki milli servet anlamında Aynen. ciddi bir konuya temas edildi. Biz vesile olmuş olduk. Vesile olmuş ya. oldunuz. Şu anda Sayın evet. Başkanım. Altı saattir de bu şeyi kesilmeden yani. Evet. Yaklaşık altı saattir evet. Sayın Bey'in dediği gibi altı saattir kesilmeden yanıyor. Burada Ziraat Odası Başkanımız Alemin Uğurlu İl Genel Meclisi Şahin Bey, Tepeköy muhtarımız, işletmecimiz Mehmet hı, hı, Can hı, hı. Bey. İşte gördüğünüz hı. gibi evet, basınç bu aşağıdaki doğal gazın basınç basıncın Basıncı. evet. etkisi. Evet. Çok yani. güçlü bir doğal gaz görünüyor. Tabii yani yetkililer daha iyi bilirler ama çıkıyorsa... değil mi? Yetkililerin evet. araştırması var. Buranın abi. konunun uzmanlarının bizzat gelip araştırıp yani ilgilenmelerini, ilgilenmelerini istiyoruz. İlgilenmelerini istiyoruz. istiyoruz.